Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 3 tane değişik salak oyun oynayacağız. Salak şey her zaman güzeldir. O yüzden çok güzelim. Dur, ben bu konuşmayı daha önce yapmıştım. Saçma salak olan şey her zaman eğlencelidir.
Sen de saçma salaksın.
Tabii ki ben de eğlenceliyim yani. Tamam her neyse her neyse. Hadi oyunumuza başlayalım. İlk oyunumuz biz yeşil olanız, Enes Batur yazanız. İşte böyle koş. Ah, yanlış yöne gidiyoruz. Yanlış yöne bak. Zıplayabilir miyiz acaba? Koşamıyorum. Aha. Hadi. Böyle mi gitsem acaba? Popom da çok güzel ha. Şuna bak, karpuz gibi. Oh popoya bak. Oh popoya bak. Neyse hadi koşabiliriz. Go. 1, 2, 3. Aha. Aha çözdüm koşmayı, tamam. Koşu artık bende. Dur, engellerin üzerinde zıplamamız gerekiyordu. Yanlış yaptım. Dur bir saniye beyefendi. Beyefendi beni geçmeyin lütfen. Lütfen dur, koşmayı unuttum. Nasıl koşuyorduk? Durur musunuz lütfen? Çok sinirim bozuldu. Niye koşamıyorum? Koşamıyorum, sinirim bozuldu, kızardım. Tamam, çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. Hadi hadi, yere düştük. Yılmak yok. Yılmak yok Rocky. Çok güzel zıpladık. Yılmak yok Rocky. Ya niye kaldım olduğum yerde? Olduğum yerde niye kaldım? Ya, <laughs> geçemiyorum. Bak o da sinirlendi. Elleri böyle geçemiyorum yapıyor. Tamam, çok güzel başlıyorum. Niye devam ettiremiyorum? Tamam, çok güzel şu anda. Tamam, çok güzel. Beynimi kullanmaya başladım. Aha. Aha. Çok güzel gidiyoruz. Birinci olacağız. Arkamızda kaldılar. 60 metre daha kaldı. Koş. Koş. Koş Enes koş. Aha çözdüm koşmayı. Hayır dur, bozuldu gene. Koş. Hayır zıplama, koş. Zıplıyorum. Zıplamamam lazım. Koşmam lazım. Aha. Aha koş. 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 Ve kazandım. Evet. Takla atarak bitirdim. Yeah. İlk turu geçtik. Çakın. Tamam şimdi 6. seviyeye attı bizi direkt. Tam 6. seviye. Hazır mıyız? 6. seviyedeki adam çok hızlı gidiyor lütfen. Lütfen biraz yavaş git lütfen. Çok hızlısın. Lütfen. Koşamıyorum. Ha çok güzel koştum. Çok güzel koştum. Koş. Koş, parmak ucunda koş. Geliyorum the tank. Parmak ucu koşucu. Parmak ucu koşucu. Hadi. Aha. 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 Aha geçtim. Abi çok güzel koştum. Nasıl yaptım onu ben? Lan bozuldum gene. Lan dur, geçme dur. Çok güzel koşmuştum. Nasıl yaptım? Nasıl yaptım? Nasıl yaptım öyle ben? Ya olduğum yerde kaldım. Koşamıyorum. Koş. Koş. Koş sana gerizekalı. <laughs> Oğlum çok sinirlendiren bir oyun ya. Bir daha dur. Hadi. Hadi. 5 metre kaldı. 5 metre kaldı ve kaçtım evet.
Evet, koydum ona. Kel kafana koydum. Ama bizim tipimiz de aynı. Olsun, koydum. Oh. Oh. 7. seviyeye geçtik. Başarılar. Geliyorum, arkandayım hemen. Hemen arkandayım. Hemen arkandayım. Yakışıklı. Yakışıklı yarışçı arkanda hemen. Aslında tipimiz aynı. Sen yakışıklı değilsin ama. Olsun. Dur, toplayamadım kendimi. Bir saniye lütfen bekler misin? Hayır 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 hayır, dur lütfen, dur lütfen ya, ben niye böyle gidiyorum? Niye süzüle süzüle gidiyorum? Bak ya, karakter süzülüyor ya, süzülüyor ya, süzülme süzülme geri zekalı. Süzülme sen ananı. Hadi koş. Koş ya, koş ya, koş koş. <laughs> Geç. Geç geç lütfen. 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 Lütfen geçemedim. Hadi koş koş. Koş koş koş. Koş. Koş, çok az kaldı, koş. Ananı. Aa! Koş lütfen, ayağım takıldı. <laughs> Ayağım takıldı, ayağım takıldı, bitiriyordum. Vallahi bitiriyordum. Hadi. Kazanacağım, vallahi kazanacağım bu sefer. Kazandım. Kazandım, vallahi kazandım. Koş. Koş. Kazandım. <laughs> Kazandım. Kazandım. Bir saattir oynuyorum. Aralıksız bir saattir oynuyorum. Sinir krizi geçireceğim. Allah rahatladım. Oh, çıldırıyordum. Ah, diğer oyunumuz neydi? Oyunumuzun adı Kral Katili. Şimdi biz şu arkadaki tipsiziz. Bu da kral, tamam mı? Biz bunu böyle bıçağımızı kaldırıyoruz ve o arkasına bakmadan onu öldürmeye çalışıyoruz. La sokacağım kralına. Ah, soktum. Artık onun yerine geçiyoruz ve kral biziz. Şimdi bizi öldürmeye çalışacaklar. Bak alttan salıyoruz Şişko'yu. Şişko gitti. Kralı öldürdük. Artık kral biziz. Mesela arkamızdan gelen bizi öldürmeye çalışacak. Tam onu vururken böyle yakalayacağız. Ne vuracaksın lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun kardeşim? Beni mi öldüreceksin? Götte bacaklı. Sakalımız uzuyor bir süreden sonra da yaşlanıyoruz. Tam böyle kafasına doğru. Tam vuracakken iş üstünde yakalamamız gerekiyor. Ve bunları hapse atıyoruz. Bu ne? Ne oluyor sana? Ne ayaksın sen? Ne geliyorsun bana doğru? Beni mi öldüreceksin dümbük? Ha bak bu da bizi öldürmeye çalışıyor. Herkes bizi öldürmeye çalışıyor. Kralız ya. Göt bacak, gökten bacaklı seni alın götürün şunu. Herkesi buraya salın. Bu ne lan? Sen ne ayaksın? Bu niye habire geliyor? Ölüp ölüp duruyor mu bu? Ve sakalımız uzuyor bu sırada da. Bak. Bak bana yaklaşıyor. Git lan.
Ne oluyor? Ne ayaksın tombik? Herkesi öldürüyorum. Herkesi öldürüyorum. Ne? Küçük adam. Güldür bizi. Sen şarlaban mısın? Ben kralım. Adam ol. Bak bak çekiyor çekiyor çekiyor. Za. <laughs> Dümbük ya, çok kolay oyun aslında. Gel gel. Sen ne yapıyorsun? Olayın ne senin? Bana mı sokacaksın? Elini bana mı sokacaksın? O parmağını sokarak beni mi öldüreceksin? Tamam güzel. Sakalımız uzuyor. Dümbük gene geliyor bak. Oğlum ben seni öldürdüm. Sen bana benziyorsun abi bir bakıma. Evet. Ah! Yakalayamadım. Hadi vur. Vur hadi. Vursana. Niye vurmuyor? Biz bayağı yaşlandık ha, onu fark ettim de şu an çok yaşlıyız. Niye vurmuyorsun? Ana vurmuyor, burada kaldı. Aha ana. Kalpten gidiyoruz. Öldük. Kalpten gittik. Ölmemizi bekledi şerefsiz. En iyi taktiği bu yaptı. E biz öldük. Bitti mi oyun? Bu götten bacaklı mı kral oldu? Hah, tekrar geliyoruz. Arkadaki biziz. Sana sokacağım. Oh çok güzel soktum. Hemen öldürdüm salağı. Kral yine ben oldum. Kilodun güzelmiş dümbük. Aha yine geliyor oğlum. Sen beni daha demin öldürmedin mi zaten? Aa. <laughs> Aşağısı paso ölüm oldu baksana. Buraya her biri buraya geliyor. Bu ne yapıyor bak. Bu öldürecek gibi gelmiyor. Bakalım ne yapıyor bak. Elini kaldırıyor, elini kaldırıyor. Ne yapacak? Benim tırnaklarıyla mı öldüreceksin? Ne yapacaksın? Ah, sarıldı. Niye evleniyoruz oğlum? Biz kral değil miyiz? Ana. <laughs> Onunla evlendik ve örgü yapıyoruz. Ne oluyor? Niye kaldırıyor bu örgüyü? <laughs> Space'le örgüyü kaldırıyor. Çocuklarımız olmuş. Erkek erkeğe nasıl çocuk yaptık? Neyse boş verin. Krala yakalanışımızı da göstereyim şöyle. Kral yakalasın beni. Yakala beni kral. Hah bak yakalıyor. Yakalayınca direkt ölüyoruz. Kaybediyoruz. Bu kadar kısa bir oyun aslında. Diğer oyunu çok uzun gösterdim. Neyse sokuyorum kralım. Kralım sokuyorum size. Gittiğimiz yere kadar dayanalım bakalım. Ne kadar hayatta kalacağım. Tamam kalpten gideceğiz şimdi. Süremiz doldu çünkü. Öyle artık. Öyle artık kral. Heh kalpten gittik. Lan ne oldu? Ana niye ona sapladı bir şeyi? Bıçağı niye sapladı? Ana ben ne kadar devam edebiliriz diye denemek istedim. Küçük adam var ya, o kral olmuyormuş, o kılıcı saplıyormuş. Manyak adam. Neyse tamam, diğer oyunumuza geçelim. Haydi 3 tane canımız olan sürekli ölmemeye çalıştığımız bir oyun. Hadi başlayalım. Kahveyi tut. Kahveyi tut. Kahveye git. Kahveye git. Kahveye gitsene. Nasıl gideceğimi anlamadım ki, çok salak bir şeydi. Hep fotoğraf çek. Çektim. Çektim. Aa, uzaylı fotoğrafımız oldu. Yeah. Tamam bir canımız var hala. Daha hızlı. Işınlandılar. Birleştir.
Birleşin. Birleşin. Ah, birleştirdim son anda. Ah güzel. İnekler geldi. İnekleri güvenli bölgeye taşı. İnekler hayır, inekler gitmeyin. Aferin. Aferin, burada kalın. Adam olacaksınız. Süt iç. Bıyığına sokayım. Bu ne, gene fotoğraf çekeceğiz. Uzaylı fotoğrafı. Göster kendini. Çektim. Çektim bir daha. Çektim. Uzaylı yeah. Uç. Gravity ayarla. Tıklayınca aşağı iniyor. Tıklamayınca yukarıda kalıyor. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Aferin. Yukarı çık. Kazandık. Bu ne? İniş yap. Tune. Burayı vur, burayı vur. Aferin. Aa, çok güzel oldu. Launch. Tıkla, bekle. Tam sıfırda tıkla diyor. Woo! Çok saçmaydı. <laughs> Daha hızlı, daha hızlı. Bunda ne yapacağız? Tilt. Şuna mı tıklayacağız? Ne yapacağız bunda? He, ekranı salacağız. Hadi kahveye ulaş. Ağzına sıç. Işınlanıyorlar. Birleştir. Kırmızı, mavi ve bu. Tamam, doğru yaptım. Başka ne var? Böcekleri çıkar. Uzaylı bebekler. Uzaylı bebekler çıkın adamın içinden. Oh tamam, hepsi gitti. Bu ne? Daha hızlı. Daha da hızlı. İnekleri mi tutacağım? İnekler gitmeyin sakın. Gitmeyin. Adam onun yere inin. Aferin. Tamam süperiz. Başka ne var? Fotoğrafını çek uzaylının. Fotoğraf. Çektim. Yeah, easy easy peasy. Bu ne? Buna vurdur, buna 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 vurdur. Hah tamam oldu. Aa, yapıyorum. Son canımız hadi. Daha da hızlı, daha hızlı hızlı. Tam sıfırda tıkla. Yeah, yaptım. Yapabiliyorum. Başka ne var? İn in in, kahveye git, kahveye git, kahveye git, kahveye git. Hadi kahveyi niye yakalayamadın? Kahveyi yakala artık, ağzına sıçayım senin ya. Aa. Saçma sapan şekilde öldük ya. Çaya git, çaya git, çaya git. Hadi. Aha aldı. Ah. Başka ne var? Bebekler çıkın. Ya ananı. Aa, ama kaybetmemiz çok saçmaydı. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Video biraz bugün gecikirse kusura bakmayın. Bayağı bir çıldırdım oyunda. Bir saat falan oynadım. Oynamamam gereken bir oyunu. Bir de birkaç tane daha talihsiz olay yaşandı. Neyse, kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Siz nereye gelsiniz bunu unutmayın. Hoşçakalın. Tam şuradaki videoya tıklayarak çok güzel videoya gidebilirsiniz. Kafa atacağımı sandınız ama atmadım. Tam şurada bak, tıklayın ve gidin. Tıklayın yani. Daha fazla ısrar etmeme gerek var mı yani? Bok simülatör var burada bak. Saçma salak oyunlarda alemim yani. O kadar çektim. Yani ayıp değil mi izlememeniz bu videoyu? Ayıp değil mi bu videoyu izlememeniz? Tıkla. Heh.